Merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Modüler Soru Bankası AYT Fizik 1. modülünün 13. testiyle beraberiz. Konu başlığımız Newton'un hareket yasaları. İlk hızı 20 metre bölü saniye olan cisme sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde F kuvveti uygulanıyor. Buna göre cismin 5. saniyedeki hızının büyüklüğü nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, hızıyla aynı yönde bir kuvvet uygulanmış. Dolayısıyla bu hareket ne olacaktır? Hızlanacaktır. Bu cisim. F eşittir M çarpı A dersek kuvvetimiz 24, kütle 4. İvmeyi bulalım. İvmemiz 6 metre bölü saniye kare. Bu şu demek arkadaşlar. Demek ki bu harekette hızını her saniye 6 artırıyor. Şimdi ilk hızımız 20. Kaç saniye? 5. saniyedeki. Her saniye hızını 6 artırırsa 5 saniyede ne kadar artırır? 30. 30 artırır. İlk hızımız da vardı 20. Cevabımız D seçeneği olur. Ya da arkadaşlar şöyle son hız eşittir ilk hız artı değişim dersek. İlk hızımız artı değişim artış olduğu için hızla aynı yönde olduğu için artı bu değişime biz ne diyorduk? A çarpı T. Dolayısıyla arkadaşlar ilk hızımız 20, ivmemiz 6, 5 saniye boyunca dediği için değerli arkadaşlar şöyle diyeyim. Şurayı düzeltebilir miyim? Herhalde düzeltirim. Evet. Şurayı alayım arkadaşlar. Tekrar yazayım. Evet. A çarpı T diyelim. Dolayısıyla arkadaşlar burası ne olur? İlk hızımız 20. İvmemiz 6. 5 saniye boyunca 20 artı 30'dan değerli arkadaşlar hızımız 50 metre bölü saniye bulunur. Peki. İkinci soruya geçiyorum. <clears throat> Sürtünmelerin <clears throat> ihmal edildiği yatay düzlemde 30 metre bölü saniye hızla hareket eden cisme hareketine ters yönde F kuvveti uygulanıyor. Buna göre cisim kaçıncı saniyede durur? Şimdi sevgili arkadaşlar hareketine ters yönde bir kuvvet uygulanmış. Dolayısıyla ivme her zaman hareketle aynı yönde olduğu için ters yönde bir ivme oluşacaktır. Bu kuvvet hareketi ters yönde olduğu için doğal olarak da yavaşlayacaktır. Şimdi ivmemizi bulalım. F eşittir M çarpı A dersek kuvvetimiz 18, kütlemiz 6 ise ivme 3 metre bölü saniye kare olur. Neydi ivme arkadaşlar? Her saniyedeki hızdaki değişim. Şimdi hızı 30. Her saniye hızı 3 azalıyor. Çünkü kuvvet harekette yani hızla zıt yöndeydi. Her saniye 3 azalırsa 10 saniyede bu cismimiz durur. Ya da şöyle yazabilirdik. V son eşittir ilk hız eksi diyorum. Çünkü değişim negatif yönde olacak. Son hızımız 0.
Eksi ivmemiz 3. Bu ne kadar sürede gerçekleşir? 3t eşittir 30 dersek t eşittir 10 saniye bulunur. Soru 3. 8 kilogram kütleli cisme sürtünmesiz yatay düzlemde F kuvveti uygulandığında cismin hız zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre F kuvvetinin büyüklüğü nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi verir. Şu üçgenin eğimini bulacak olursak bakınız karşı kenar 10 ile 38'in farkı 28. Şurası da 4 olur. Tanjant alfa yani eğim bize ivmeyi verecek. Bu da hızdaki değişim bölü zamana karşılık gelir. Hızdaki değişim 28, zaman 4 olduğuna göre ivmemiz 7 metre bölü saniye kare. Şimdi arkadaşlar bu hareketlinin bir ilk hızı var. Bakın grafik 10'dan başlamış. İlk hızımız ne kadar? 10 metre bölü saniye. Şimdi bize F kuvvetini sormuş. F eşittir nedir arkadaşlar? M çarpı A'dır. Kuvveti sorduğu için kütlemizi yerine yazıyoruz. İvmemiz de 7 idi değerli arkadaşlar. Bu durumda uygulanan kuvvet 56 Newton olur. Cevabımız B seçeneği olur değerli arkadaşlar. Evet. Dördüncü soruya geçiyoruz. Sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde K noktasından 10 metre bölü saniye hızla geçen cisme 20 Newton'luk kuvvet uygulanıyor. 8 saniye sonra cismin K noktasına uzaklığı nedir? Sevgili arkadaşlar şimdi yine ivmemizi bulalım. Kuvvet eşittir M çarpı A. 20 eşittir 4 çarpı A'dan A eşittir 5 metre bölü saniye kare. Bakınız hızla aynı yönde, yani hareketle aynı yönde kuvvet uygulandığı için her saniye hızını 5 artırıyor. 8 saniye sonra arkadaşlar hızı tabii ki 50 olacaktır. Neden? 8 saniyede hızını beşer beşer artırırsa her saniye 40 artırır. İlk hızımız da 10 olduğu için 50 olur. Bunu şöyle yazabiliriz. Son hız eşittir İlk hız artı değişim diyorum. İlk hızımız ne kadar? 10. Değişim yani A çarpı T arkadaşlar. 10 artı 8 saniye ivmemiz de 5'ti. 8 kere 5 40, 10 daha 50 metre bölü saniye olur. Şimdi bizden neyi istiyor arkadaşlar? 8 saniye sonraki X noktasına uzaklığı. Şimdi klasik yöntemle denklemimizi yazıp aslında bulabiliriz. X eşittir V0 çarpı T artı 1 bölü 2 A çarpı T kare diyebilirim. İlk hızımız 10. 8 saniyede demişti. 1 bölü 2 ivmemiz 5 bulunmuştu. 8'in karesi dersek. Burası 80 artı 64 olur. 64 ile 2'yi sadeleştirirsek 32 çarpı 5. Burası da 80 artı 160'tan değerli arkadaşlar 240 metre olur. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. Şimdi sevgili arkadaşlar aslında ben burada Size şunu öneriyorum arkadaşlar. Bakınız x eşittir V ortalama çarpı t diye çok kullanışlı bir denklemimiz var. Bu nedir? Eğer bir hareketli hızını düzgün olarak artırıyor veya azaltıyorsa ortalamayı kullanabiliriz. Ortalama nedir? İlk hız, son hız yarısı çarpı zaman dersek. İlk hızımız neydi? 10. Son hızımız 50 idi. Bölü 2 çarpı 8 saniyede demişti bize. 60 bölü 2'den 30 olur. 30 çarpı 8'den 240 metre bulunur. Şimdi arkadaşlar bunu aslında grafikten de çözebiliriz. İlerleyen sorularda eğer bu tür sorular denk gelirse onları da hem bu ortalama hem de grafikten çözmeye çalışacağım. Soru 5. Sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde K ve L cisimleri F kuvvetiyle itiliyor. Buna göre K cisminin L'ye yaptığı etkin kuvvetin büyüklüğü nedir? Şimdi arkadaşlar bu cisimlerin birebir ivmeleri neyse sistemin ivmesi de odur. Yani ortak ivmeye sahiptirler. Dolayısıyla arkadaşlar bu K cisminin buna uyguladığı etki NK diyelim. Aslında L cisminin buna uyguladığı tepkiye eşittir. Peki NK nedir? Şöyle diyebilirim arkadaşlar. Şu anda 35 Newton kimi itiyor? 7 kilogramı. Peki K kimi itecek? 4 kilogramı değil mi? 4 kilogram NK çünkü L'ye uygulanıyor ve 4'ü itecek. Peki bu NK ise NK kaçtır? İçler dışlar çarpımı yapalım. Bu bunun kaç katı? 5 katı. O zaman bu da bunun 5 katı olacak. Cevabımız 20 Newton olur değerli arkadaşlar. NK etki neyse arkadaşlar tepki de ona eşittir deriz. Sebebini merak ediyorsak şöyle deriz arkadaşlar. Sonuçta şöyle 35 eşittir. Net kuvvet eşittir. 7 çarpı A'dan ivmemiz 5 bulunur. 5 metre bölü saniye kare. NK nedir? 4'ü itiyor. Hangi ivmeyle? 5 ile. 5 kere 4 20. Soru 6. Sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde X, Y, Z cisimlerine F kuvveti uygulanıyor. X'in Y'ye uyguladığı kuvvet, X'in Y'ye uyguladığı kuvvet F1 diyor. Y'nin Z'ye uyguladığı kuvvet ise arkadaşlar F2'ymiş. Bu kuvvetlerin oranı nedir? Şimdi ne dedik? İvme hepsinde ortaktır. Dolayısıyla hepsinin ivmesi ortak. Dolayısıyla F1 nedir aslında? F1 arkadaşlar kimi itmiş? X ile pardon Y ile Z'yi itmiş. Pardon, özür diliyorum. Y ile X. Bakınız F1 hem Y'yi hem Z'yi itiyor. Dolayısıyla MY artı MZ çarpı ortak ivme. Peki F2 kimi itiyor arkadaşlar? Z'yi itiyor. MZ çarpı A. Bunları oranladığımızda ivmelere gerek yok. Ortak. Peki o zaman biz bu kütlelerin oranıyla bu kuvvetlerin oranını çok rahatlıkla bulabiliriz. F1 bölü F2.
Şimdi şöyle diyelim. F1 hem Y'yi hem Z'yi itiyor. Y 2M, Z de 5M olduğuna göre o zaman şöyle yazabilirim. 2M artı 5M. Z'nin kütlesi de 5M'di. Dolayısıyla cevabımız ne olur? 7 bölü 5 olur. Cevabımız A seçeneği. Veya direkt şöyle de söyleyebilirdik. F1 kimi itiyor? 7M'i itiyor. Ben buna 7F dersem Z'yi kim itiyor? F2. Z ne kadar? 5M. Bunu iten de 5F olsun. Cevabımız 7 bölü 5. Bu şekilde daha pratik buluruz. <clears throat> Soru 7. Sürtünmesi eğik düzlemde 4 kilogram kütleli cisim serbest bırakılıyor. Buna göre cismin ivmesinin büyüklüğü nedir diyor değerli arkadaşlar. Şimdi bu ilk soru olması hasebiyle kuvvetlerin yönünü gösterelim. Bakınız, yerin merkezine doğru bir G kuvveti vardır. Bunun bir yatay bileşeni. Yatay bileşen arkadaşlar eğik düzleme paralel. Diğer düşey bileşen ise eğik düzleme dik olacak. Buradaki kuvvet nedir? M çarpı G'dir. Bu açı her zaman buraya eşit 37 derece. Buradaki bileşen arkadaşlar mg çarpı cos 37. Bu harekete neden olmaz. Dolayısıyla bunu almıyorum. Harekete neden olan şey mg çarpı sin 37'dir. Dinamiğin temel prensibine göre F eşittir m çarpı A ise bu durumda MA kime eşittir? Hareketi sağlayan mg çarpı sin 37'ye. M'ler giderse A eşittir G çarpı sin 37. Biz buradan şunu anlarız. Demek ki sürtünmesiz eğik düzlemde ivme kütleye bağlı değildir. Bu çok önemli. İvmemizi yazacak olursak 10 çarpı sin 37 0,6. Bunlar sadeleşirse ivmemiz 6 metre bölü saniye kare olur arkadaşlar. Evet. 8. sorumuz. Az önce çıkardığımız sonuçlardan yola çıkarak değerli arkadaşlar. Şunu aşağı doğru çeken mg sinüs alfa. Şunu aşağı çeken mg sin alfa. Kütleye bağlı değildi. Dolayısıyla buradaki ivme AX ne olacak? G çarpı sin 30. Buradaki ivme arkadaşlar G çarpı sin 53. Bunları oranladığımızda G'leri alalım madem yazdık. G çarpı sin 30 nedir? 1 bölü 2. Peki G çarpı sin 53. Sin 53 nedir? 8 bölü 10. 8 bölü 10. Burayı sadeleştirsek 10 bölü 2 5'tir. Şu onlar giderse 8 kalır. Dolayısıyla cevabımız 5 bölü 8 D seçeneği olur. Tekrar ediyoruz. Demek ki ivme kütleye bağlı değil. G çarpı sin alfaya bağlı. 9. sorumuz sürtünmelerin ihmal edildiği düzlemlerde açılar arasında teta büyük beta, bu da büyük alfa vardır. X, Y, Z cisimleri bu eğik düzlemlerde serbest bırakıldığında ivmelerin büyüklükleri ne olur? Arkadaşlar ivme neydi? G çarpı sin alfa. G hepsinde ortak. Dolayısıyla A sin alfa ile doğru orantılı. Sin alfanın iki değerini yazalım. Sin 30 nedir arkadaşlar? 0,5'tir. Sin 37 nedir? 0,6'dır. Ya da sin 53 nedir? 0,8. Sinüsün açı değeri büyüyünce Sin değeri de büyüyor. Dolayısıyla açısı büyük olanın ivmesi büyük olacaktır. En büyük ivme teta büyük olduğu için en büyük ivme Z'de olacak. Ondan sonra Y'de, en küçük de X'te olacaktır. Kütleye bağlı olmadığını söylemiştik. Dolayısıyla cevabımız Z, Y, X yani C seçeneği olur sevgili arkadaşlar. Peki 10. soru, sürtünmelerin ihmal edildiği eğik düzlemde cisimler serbest bırakılıyor. Buna göre cisimlerin ivmesinin büyüklüğü nedir? Kuvvetleri dik bileşenlerine ayıralım arkadaşlar. Bu ağırlık, bunun bir düşey bir de yatay bileşeni var. Bu sistemi aşağı doğru çeken sin alfadır arkadaşlar. Bu açının sin alfası. Dolayısıyla buradaki kuvvet mg çarpı sin 30 olur. Buradaki 8m kuvveti ise arkadaşlar ağırlığı 80m olur. Mg'den 8m çarpı 10. Şimdi burayı bir düzenlersek kütlemiz ne kadar? 2m'miş burada. 2m. G de 10. Sin 30'da 1 bölü 2 ise şu ikiler giderse o zaman net kuvvet 10m olur. Şimdi 80m gel diyor. Dinamiğin temel prensibine göre M toplam çarpı A dersek 80m gel diyor. 10m gelmem diyor. Toplam kütlemiz 8 2 daha 10m çarpı A dersek A eşittir 7 metre bölü saniye kare. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. Soru 11. Sürtünmesiz eğik düzlemde şekildeki cisimler serbest bırakılıyor. Buna göre cisimlerin ivmelerinin büyüklüğü nedir? Şimdi değerli arkadaşlar şunun bir ağırlığı vardı. Bunun bir düşey bir de yatay bileşeni var. Dolayısıyla arkadaşlar bu cismi aşağı doğru çeken bir mg sin alfa var. Aynı şeyi bunun için yazacak olursak ağırlık, bunun bir düşey bir de yatay bileşeni var. Düşey bileşenler işimize yaramıyor. Bizim işimize yarayanlar şu sinüs bileşenleridir. Bu nedir arkadaşlar? M çarpı G çarpı sin 53. M kütle cismi aşağıya çekiyor. Peki bu kimdir? M çarpı G çarpı sin 53. Şimdi mg sin 53. Bakın dikkat edin, aşağı çekerken şu mg sin 53 bu ters tarafa. Yani şöyle arkadaşlar. Bu bu tarafa çekerken bu bu tarafa çekiyor. Dolayısıyla bunlar birbirine zıt. Dolayısıyla net kuvvet ne olur? 3mg sin 53 gel derken mg sin 53 gelmek istemiyor. Bu net kuvvet, sistem üzerindeki net kuvvet eşittir M toplam çarpı A. Toplam kütlemiz M ile 3M'in toplamı 4M çarpı A. Şimdi şurayı bir toparlarsam arkadaşlar 3M çarpı 10 çarpı 0,8, burası da M çarpı 10 çarpı 0,8 eşittir 4M çarpı A dersem kütleleri götürürsek şunlar gider, 8 kere 3 24 eksi 8 eşittir 4 çarpı A'dan 16 bölü 4 eşittir A dersek dolayısıyla ivmemiz 4 metre bölü saniye kare bulunur. Cevabımız A seçeneği olur değerli arkadaşlar.
Soru 12. Sürtünmesiz eğik düzlemde kütleleri 10 kilogram olan cisimler serbest bırakılıyor. Buna göre ipteki gerilmeyi soruyor. Yaptığımız şeyi tekrar ediyoruz. Bu ağırlığımız, bu yatay bileşenimiz, yani eğik düzleme paralel olan, bu da eğik düzleme dik olan kuvvet. Aynı şeyi buraya için yapıyoruz arkadaşlar. Şu eğik düzleme dik olan kuvvet, bu da paralel olan. Şimdi buradaki açı her zaman şuraya eşitti. 37 dersek buradaki açı da buraya eşittir. Burası 53. Dolayısıyla burada cismi aşağı çeken kuvvet arkadaşlar mg sin alfadır. M'imiz 10, G 10, sin 37, sin 37 de 0,6. Dolayısıyla burası ne olur? 60 Newton olur. Aynı şeyi buraya için yazarsak kütlemiz 10, yerçekim ivmesi 10 çarpı sin 53. Sin 53 de 0,8'dir. Bunlar da giderse 80 Newton. Şimdi 60 gel diyor, 80 gel diyor, 60 gelmem diyor. Dolayısıyla temel prensibi yazarsak dinamiğin M toplam çarpı A dersek 80 gel diyor, 60 gelmem diyor. Toplam kütlemiz 10, 10, 20 olur. Bu durumda ivmemiz 1 metre bölü saniye kare olur. Bizden T'yi istemiş. Cisimden dışa doğru T. Şimdi cisim ne tarafa doğru hareket ediyor arkadaşlar? Büyük kuvvet yönünde. Dolayısıyla T daha büyük burada 60'tan. Buradaki net kuvveti yazalım. T eksi 60. T eksi 60. Şurası için yazıyorum arkadaşlar. Dikkat. T eksi 60 eşittir. Kütlemiz 10, ivmemiz 1. Dolayısıyla T eşittir 70 Newton bulunur. Cevabımız C. Diğer taraftan da bulmaya çalışırsak yine aynı şeyi buluruz. Bakın aynı ipte aynı gerilme oluşur. Tabi burada 80 daha ağır basıyor arkadaşlar. 80 daha ağır basıyor. 80 gel diyor. T gelmem diyor. 10 kütle 1 ivme ile. Biz 80 burada. Onu bu tarafa alırsak T yine ne bulunur arkadaşlar? 70 Newton bulunur. Zaten aynı ip olduğu için gerilmenin aynı çıkması gerekiyor. Soru 13. Sürtünmesiz yatay düzlemde cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1, 2, 3, 4 aralıklarında cisme uygulanan net kuvvetin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar ivme neydi? Hızdaki değişim bölü zamandı. Şimdi o zaman üçgenin eğimi bize ivmeyi verir. Bakınız burası eğim 2V bölü T'den. Buradaki ivmeye 2A dersem şuradaki üçgeni çizecek olursam buraya dikkat arkadaşlar. Çünkü eğim nerede olur? Üçgende olur. Eğim dikliğin bir ölçüsüdür. Dolayısıyla buradaki hız V, değişim V. Geçen zamanda T, V bölü T'den. O zaman buranın ivmesi A olur. Burası 0. Buranın ivmesi ise arkadaşlar eksi 3A olur. Neden? Hızı 3V'den 0'a düşmüş. Son hız 0. İlk hız 3V bölü T'den eksi 3V bölü T. Dolayısıyla eğim eksi 3A olur. Şimdi burada şuna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Şöyle bir Doğrusal eksen çizelim. Şimdi buralarda cisme uygulanan kuvvetleri gösterelim. Şimdi birinci durumda sürtünmesiz demiş. İvmemiz 2A çıkmış. M kütleli cismimiz olsa demek ki bu tarafa doğru 2F'lik bir kuvvet uygulanmış ki buna 2A ivmesi kazandırmış. Daha sonra cisme F kuvveti uygulanmış ki ikinci durumda ivme A olsun. İkinci durumda net kuvvet 0 arkadaşlar. Dolayısıyla cismimiz en son kazandığı hızla sabit hızla hareketine devam eder. Son durumda arkadaşlar cismimizin hareket yönü bu iken işte neyse hızı, cismin hareketine ters yönde bir 3F kuvveti uygulanıyor ki ilk durumdaki ivme ve kuvvetlere göre zıt yönde. Dolayısıyla buradaki kuvvetlere baktığımızda ters yönde olsa bile sonuçta bu yön ifade eder. Burada en büyük kuvvet F4'tür. Son durumdaki kuvvet ivmelerle doğru orantılı olduğu için. Çünkü kuvvet neydi? M çarpı A. O zaman en büyük kuvvet budur. Birincisi. Yani F4 olacak arkadaşlar. İkinci büyük kuvvet budur. Yani F1 olacak. F4, F1, sonra F2 ve F3 gider. Zaten burada F3 sıfırdır bu arada. Evet, bu şekilde ifade edebilirim arkadaşlar. Peki 14. sorumuz sürtünmesiz eğik düzlemde K ve L cisimleri serbest bırakıldığında ok yönünde 3 metre bölü saniye karelik ivme ile hareket ediyor. K ve L cisimlerinin kütlelerini istiyor. Kuvvetlerimizi gösterelim. Arkadaşlar şurada K'nın ağırlığı var. Bunun bir düşey bir de yatay bileşeni var. Ne dedik? Şurası buradaki açıyla aynı 37. Şuraya MK çarpı G dersek, G'yi de 10 alırsak burası nedir? 10 MK olur. Peki burası nedir? Onun sinüs bileşenidir. 10 MK çarpı sin 37. Burası da 10 ML ağırlığı arkadaşlar. M çarpı G'den. Peki ok yönünde hareket ettiğine göre demek ki net kuvveti yazacak olursak M toplam çarpı A diyorduk. 10 ML çekerken şu kuvvet gelmiyor. 10 MK çarpı sin 37 gelmek istemiyor. Eşittir toplam kütlemiz MK artı ML. MK artı ML çarpı üçlük bir ivme var. Şimdi sin 37 0,6'dır. Buyla bu giderse burada ne olur? 10 tane ML eksi 6 tane MK eşittir 3 tane MK artı 3 tane ML. Şimdi MK bu tarafa MK bu tarafa gelsin. ML bu tarafa gelsin. 10 tane ML eksi 3 tane ML. 3 tane MK burada varken 6 MK da buraya eklendi. Burası ne oldu? 7 tane ML eşittir 9 tane MK oldu. Dolayısıyla ben buna 9M dersem buna ne derim? 7M derim. Benden K bölü M istemiş. 7 bölü 9 olur. Cevabımız D seçeneği.
Soru 15. Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki düzenek serbest bırakıldığında cisimler ok yönünde hızlanıyor. Demek ki net kuvvet var. Buna göre L cisminin kütlesi azaltılırsa, yani bunun ipteki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri nasıl değişir? Şimdi sevgili arkadaşlar, bunu yapmanın en iyi yolu bunlara değer vermektir. Bunun kütlesi 5 kilogram olsun. Dolayısıyla ağırlığı 50 Newton. Bunun kütlesi 1 kilogram olsun. 10 Newton. Şunun da kütlesi değerli arkadaşlar 4 kilogram olsun. 40 Newton ama bu 40 Newton'un harekete bir etkisi yok. Şimdi birinci durumu uzun uzun yazalım. 50 gel diyor arkadaşlar net kuvvet. 10 gelmem diyor. Peki kime diyor? 3, 4 daha 9, bir daha 10 çarpı A'dan. Birinci durumdaki ivmemiz 40 bölü 10'dan 4 metre bölü saniye kare olur. Bu durumda T ip gerilmesi, bakın sistem bu tarafa doğru hareket ettiğine göre ve gerilme de cisimden dışarı doğru olduğuna göre T1 10'dan büyüktür. O zaman T1 eksi 10 eşittir. Kütlemiz 1 demiştik K için. Dörtlük ivme ile hareket ediyorsa T1 eşittir 14 Newton olur. Şimdi T2'ye bakalım. T2 şöyle aynı ipte aynı gerilme ve cisimden dışarı doğrudur gerilme. Bu durumda T2'yi yazalım. 50 gel diyor arkadaşlar. T2 gelmem diyor. Eşittir 5 çarpı ivmeyi 4 bulmuştuk. Bu durumda T2 de eşittir 30 Newton. Şimdi T2'yi bulduk. T1'i bulduk. İvmeyi bulduk. Şimdi ikinci durumda şöyle yapalım. Kütleyi azaltalım. Bunu değerli arkadaşlar ne yapalım bu sefer? 2 kilogram yapalım. 2 kilogram. Tamam mı? Şimdi yazalım. 50 eksi 10 yine aynı 50'den 10'u çıkardık. Eşittir. Toplam kütlemiz bu sefer 10. 5, 2 daha 7, 1 daha 8. 8 çarpı A2 dersek ikinci durumda 40 bölü 8'den ivmemiz 5 metre bölü saniye kare olsun. Şimdi T1'i bulalım. T1 eksi 10 eşittir kim? 1 kilogram kütle. Bu sefer ivmemiz ne? 5. Dolayısıyla T1 eşittir 15 Newton olur. Daha önce neydi? 14. Şu anda ne? 15. Dolayısıyla T1 ne olur? Artar değerli arkadaşlar diyebiliriz. Şimdi ikinci ip gerilmemize bakalım. 50 eksi T2 eşittir 5 kilogram. Hangi ivmeyle? 5. Bu durumda T2 50 eksi 25'ten 25 Newton. Daha önce neydi? 30. Şimdi ne oldu? T2 üstü öyle diyelim. 25. Dolayısıyla T2 azalır. Cevabımız artar, azalır olur arkadaşlar. Soru 16. Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki düzenekte kütleleri 2m ve m olan X, Y cisimleri aynı anda serbest bırakılıyor. Alfa büyük beta'dan diyor. Mesela şurasına ne diyelim? 53 derece diyelim. Şuraya da 30, 37 derece diyelim. Şu mesafede buraya eşitmiş. Buna göre yargılarından hangisi yanlıştır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar şurasına bir yükseklik değeri verelim. Mesela 12H diyelim.
Aynı yükseklikten serbest bırakıldıkları için 12H. Şimdi bu 3, 4, 5 üçgeni dersek 37 kimi görür? 3x'i görür. Dolayısıyla 90 neyi görür? 5x. Peki x burada ne olur? 4h. 5x'i gördüğü için burası 20h olur. Aynı mantıkla arkadaşlar 53 kimi görüyordur? 4x. Yani daha doğrusu 3x. Ve pardon 4y diyelim. 4y. 4y. Çünkü 4'ün katıdır. Y burada kime karşılık gelir? 3h'a. Peki 90 neyi görmesi lazım? 5h. 5'in 3 katı 15h olur. Yani burada aslında 12h'ı 4'ün katı ve 3'ün katı olduğu için seçtik. Şimdi sevgili arkadaşlar X cisminin L'ye varma süresi, X cisminin L'ye varma süresi, buraya varma süresi Y cisminin L'ye varma süresinden küçüktür demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar bir kere biz enerji dönüşümünden şunu biliriz. Burada cisimlerin ikisi de serbest bırakıldığı için belli bir potansiyel enerjiye sahiptirler. Bu kinetik enerjiye dönüşüyor. Bakınız potansiyel kinetik enerji dönüşümü yaptığımızda V kare eşittir 2GH'tır. Yani bunların buraya varma hızları arkadaşlar 2 sabit, G sabit ve H'a bağlıdır. İkisinin de yüksekliği 12H olduğu için bunların buraya varma hızları aynıdır. Yani ikisi de serbest bırakılıp V hızıyla, ikisi de serbest bırakılıp V hızıyla L ve N noktalarına varıyorlar. Peki buraya varma süreleri nedir? Yol eşittir. Nedir? V ortalama çarpı T dersek. Şimdi bir tanesi neyi alıyor? 15H yolunu alıyor. Ortalama hızları aynı. Çünkü sıfırdan V'ye geliyorlar. Ortalama ne olur? İlkini al, sonu al, yarısını al. Demek ki ikisinin de ortalama hızı nedir? V bölü 2. Bu X'in gelme süresi, diğeri ise 20H yolunu alıyor çünkü bu. V bölü 2 çarpı T. Bakınız arkadaşlar 20 15'ten büyük olduğu için Y de X'ten büyük olacaktır. TY büyük TX. Yani X cismin L'ye varma süresi Y cismin L'ye varma süresinden küçüktür. Bu doğrudur. Bizden yanlışı istemiş arkadaşlar. O zaman şıklarda 1 olmayacak. Peki X cisminin L'deki hızı Y cisminin L'deki hızından büyüktür. Hayır. Bu enerji dönüşümünü gördünüz arkadaşlar. Üst tarafta yazdık. Eşittir bu. Kesinlikle 2 olacak. X ve Y cisimleri N'de karşılaşır. Bakın arkadaşlar bunlar buraya aynı hızlarla geliyorlar. Fakat hangisi daha erken gelmiş? X cismi daha erken gelmiş. X cismi buraya V hızıyla gelmiş ama Y daha gelememiş. Yani hızı da V olmamış zaten. Yani mesela X buralara bir yere geldiğinde Y daha buralarda ve hızı da V'den küçük. Bu ne olacak? Buraya gelinceye ve hızı V oluncaya kadar L'ye gelen X cismi buraya doğru yola çıkmış olacak. Dolayısıyla arkadaşlar İkisinin burada hızların aynı olması aynı anda buraya gelecekleri anlamına gelmez. X buraya daha çabuk geldiği için buralarda bir yerde karşılaşırlar. Yani MN arasında. Dolayısıyla M'de karşılaşırlar. Yanlış, cevabımız D seçeneği. Bakın tekrar düşünecek olursak. Bakın ikisinin buraya gelme hızları aynı. Süreleri değil. X daha erken buraya gelmiş. X daha erken geldiği için doğrusal yolu V hızıyla almaya başlamış zaten. Artık sabit hız hareketinde devam ediyor. Ama bu geç buraya varıyor ve o da V hızıyla geliyor. Bu erken başladığı için V hızıyla daha M'nin daha ötesine geçecek. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur. Evet sevgili arkadaşlar, gayet uzun bir test oldu. Çünkü dinamik konusu böyle. Biraz da detaylara girmek istedim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Çok fazla reklamımızı da yapmıyoruz ama bu arada kanalımıza abone olup yorumlarda bulunursanız bizi mutlu edersiniz diyorum. Fazlaca uzatmadan da hepinize çalışmalarınızda başarılar arkadaşlar.